Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncelerini bir bakalım istedim. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aklınızdaki kişi eşiniz olabilir, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyet alın lütfen. Bir bakalım ne gelişmeler olacak aranızda. Evet. Bir özlem var. Aranızda ikinizin de duyduğu bir özlem hissediyorum. Ayrılıktan dolayı da olabilir. Bakın çoğunluk beni dinleyenlerin arasında sıkıntı var. Ayrılmış olanlarınızı hissediyorum arkadaşlar. Burada gergin enerjiler hakim gözüküyor. Evet. Ama sevgi çok güçlü. Bakın bir araya geliyorsunuz fakat anlaşılmıyorsunuz. Farklı anlıyorsunuz birbirinizi ya da çok sık mı git gel muhabbeti yapıyorsunuz? Bu konudan dolayı artık yani bu insanı da istemiyor da olabilirsiniz. Hep aynı şeyleri yaşatıyor. Hani bana karşı belirsizlikleri çok e, diyorsanız önünüze bakmak isteyenleri de hissediyorum. O yüzden bu şekilde konuşacağım. Arkadaşlar bakın, bu insanın sıkıntılarını halledemediğini görüyorum. Ailesel problemleri çok var sanki ya da işle alakalı durumlarında bir şeyler istediği gibi gitmiyor. Maddi konularda belki de kendini güçsüz hissediyor da olabilir. Çünkü burada parayla alakalı durumlardan dolayı da sıkıntı çektiğini de görüyorum. Güçlenmek istiyor ve güçlenecek. Yani karşınıza aslında güçlü bir şekilde gelmek istiyor fakat bunu da yapamadığını da görüyorum. Evet, mücadelesi var ama yapamıyor. Bazıları işten çıkmış olabilir. Aklınızdaki kişinin iş durumunda sıkıntı da hissediyorum. Ama arkadaşlar tabii ki bu size karşı bu şekilde davranmasına e, bahane olamaz. Evet, bahane olamaz. Çünkü burada ben sizin o kişiye karşı duygu ve düşüncelerinizi çok net görüyorum. Emek vermişsiniz. Bu kişiye karşı gerçekten mücadeleniz çok güzel. Ama bu insan en ufak bir sıkıntıda kendisini çekiyor olabilir. Belki de bazılarınız inanın ki hani neyden dolayı ayrıldığınızı bile bilmiyorsunuz. Bir açıklama bile yapmadan gitmiş olanlarınızı hissediyorum. Öyle yapanlar var yani arkadaşlar. Beni dinleyenler de e, bu durumdan dolayı ayrılmış olanlarınızı hissediyorum arkadaşlar.
Yani neyden küstüğünüzü bilmiyorsunuz. Yani bu insan sizi o derece yani kendinizi kötü hissettirmiş olabilir. Evet, engel durumları var aranızda ama bu engeller açılıp kapanıyor gibi de gözüküyor. Yani e, neden konulur bu engel bunu da anlamış değilim. Bakın arkadaşlar, engelliyor, açıyor, kapatıyor. Tekrardan açıyor, kapatıyor. Bir merakı da var yani size karşı. Bu engelli olanlar için söylüyorum. Ama burada e, büyük bir özlem. Yani ister bu insanı affedin, ister etmeyin. Bilinçaltınızda büyük bir özlem var ve o kişi de aynı şekilde sizi çok düşünüyor arkadaşlar ama kırgınlık hakim gözüküyor bu bakımda. Evet. Bakın e, beraberliği devam edenler için e, gerçekten burada bir coşku var. E, yeni bir başlangıçlar olmuş sanki bazılarınız için. Bu adımı atmışsınız ya da yeni birisini hayatınıza almışsınız. Ama bu beraberlikte de bir heyecan hissediyorum. Arkadaşlar alma verme dengesini koruyun. Başta bu şekilde davranırsanız çok güzel bir beraberliğin içerisine girmişsiniz. Devamında da ciddiyete gideceğini de görüyorum. Evet, bu dediğime uyanlar için lütfen arkadaşlar, hani böyle eskiyle alakalı bir e, içinizde acınız varsa, hani önüme bakıyorum artık yeni bir insanı da hayatıma aldım diyenlerinizi hissediyorum. Eğer ki böyleyse tamamen eskiyi kapatın. Hayırlı bir insanla birlikteliğinizin devam edeceğini görüyorum. Bir insan girmiş hayatınıza ya da her an girebilir böyle birisi. Evet, geçmişi geçmişte kapatıp önünüze bakmanızı tavsiye ederim. Bu kararı alanlar için söylüyorum. Evet, burada e, karşılıklı bir muhabbet içine gireceksiniz. Bakın, bazılarınız bu konuşmayı yapmış. E, barışma olmuş sanki. Barışma yapanlarınız olmuş. Tekrardan bir araya gelinmiş sanki. Ama bir kalp kırıklığı yine oluşmuş. Demek ki ne, ne arkadaşlar, baştan beri söylediğim, hissettiğim durum şu. Tekrar tekrar aynı döngü içerisinde oluyorsunuz. Bu insanla birbirinizi seviyorsunuz ama öyle bir alışkanlık haline de girmiş ki bazı şeyler. Hani gidiyor geliyor ya da siz buna izin veriyorsunuz, bilemiyorum. Bu insanın rahat bir hareketi var size karşı. İstediği zaman gidip istediği zaman gelme gibi bir durumunu hissediyorum. Buna izin vermeyin arkadaşlar. Bir çizginiz olsun. Bakın, sevgisi var bu insanın ama rahat da davranışı var. Onu demek istiyorum. Yani sizden emin ama e, bu şekilde de çok kırılıyorsunuz. O yüzden bir çizgi koymanızı tavsiye ederim. Yani şu, bu şekilde davrandığınız, davrandığı sürece sizinle olamayacağını anlasın artık. Yani değişim yapmanız gerektiğini hissediyorum. Bu gibi e, davranış içerisinde olup da sorun yaşayanlar için söylüyorum. Ama çoğunlukla böyle sanki.
Yani ne bir başkasına yönelebiliyorsunuz ne de bu insanla olabiliyorsunuz. Böyle bir ortada kalmışlığınızı hissediyorum. Yani bu da sizi çok mutsuz ediyor. Evet, aynı iş yerinde çalışıyorsunuz sanki bazılarınız. Bakın burada e, birbirinizi gözlemlediğinizi fakat e, arada da soğukluk olduğunu da hissediyorum. E, bir kıskançlıktan dolayı oluyor sanki bu durumlar. E, arkadaşlar beraber çalışanlar için e, yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Hani böyle kıskançlıkla alakalı konularda bu insanın üstüne gitmeyin ya da böyle bir durum hissediyorsanız, kıskanı, kıskanıyorsanız e, üzerine gitmeyin. Sorgulamayın. Bir insanı sorguladıkça, çok üstüne gittikçe en güzel bir beraberlik bile arkadaşlar sorun yaşıyor. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Burada e, aklınızdaki kişinin bazı şeyleri de bilinçli yaptığını, hani sizin zayıf noktalarınızı bildiğini, neye kızıp kızmadığınızı, bunları çözmüş gözüküyor ve bazı şeyleri de bilinçli yaptığını görüyorum. Evet. Haksızlığa uğrayanlar arkadaşlar hissediyorum. Beni dinleyenlerin arasında haksızlığa uğradım. Ben artık affetmek istemiyorum diyenleriniz var. Ve e, ama içiniz, kalbiniz çok kırık. Sevgiyle beraber kırık. Yani sevdiğinizi de hissediyorum ama artık olmaz, bizden olmaz diyenleriniz de var. Evet arkadaşlar, bir haksızlık yapılmış size. Bu insanın büyük bir hatası olmuş sanki ama e, inanın ki mutsuz. Daha da mutsuz olacak çünkü size yaptığı haksızlıktan dolayı yüzünün gülmeyeceğini de hissediyorum. Evet. Çünkü sizin bir ahınız var. Bu insanı çok sevdiğiniz için, çok kırıldığınız için, canınız acıdığından dolayı bunu da böyle ah etmiş olabilirsiniz bu insana. Hissediyorum. Evet. Çünkü emek var. Emek çok verilmiş. Yani sizin tarafınızdan ona emek çok verilmiş ama o size nankörlük yapmış gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıkıntı var. Burada beraberliklerde sorunlar çok olmuş olabilir. Ama bakın güzel bir gelişmeler de olacak. Yani bu güzel gelişmeler aranızda olacak. Barışma isteyenler için, beni dinleyenlerin arasında bu insanın gelmesini bekliyorum. Artık ben düzelmek istiyorum. Ne zaman gelir diyorsanız adımı olacak arkadaşlar. Harekete geçecek. Durgunluk var ama hatalarını da biliyor sanki. Eğer ki siz ona artık bana bu şekilde davranamazsın gibi bir durum yarattıysanız Bu insan biraz da düşünüyor. Öncesinde sanki dile de getirmiş olabilirsiniz. Bu insan artık rahat gelip gidemeyecek de olabilir. Biraz durgunluk var üzerinde. Yol arıyor gibi sizinle olmak için. Ben anlamıyorum işte bunu arkadaşlar. Yani şöyle demek istiyorum. Sevgi var, bunu görüyorum. Ne güzel, barışıyorsunuz. Ee, neden aynı şeyler yaşanıyor? Ya neden yani bu çabaya girmeye gerek var mı? Ee, beraberken neden onun tadını, mutluluğunu yaşaya, yaşatamıyor bu insan? Ya da neden gidiyor da böyle bir yol aramaya çalışıyor? Yani ben bunları anlamıyorum. Ee, canınız çok sıkkın. Sevgi var ama sevgi çözüm değilmiş gibi de hissediyorsunuz artık. Bir şeyleri kabullenişe de geçmiş olanlarınızı hissediyorum. Hani evet karşılıklı birbirimizi seviyoruz ama uyum yok. Ya da e, bu gelgiti çok yaşıyorum. Artık ben istemiyorum diyenleriniz de var. Bu kararı alanlar için de arkadaşlar e, sabit durursanız, net durursanız da yenilenmede e, huzur bulacağınızı da görüyorum. Çünkü bu şekilde çok mutsuzsunuz. Bu kararı alanlar için diyorum, net duruş sergilerseniz bu insanın da pişmanlığı da olacak. Ee, ama demek ki bazı davranışlarınızı düzelttiğinizde, ona karşı net olduğunuzda bu insan demek ki gelebilir. Ya da ciddiyete girebilir. Hani siz olumlu oldukça bu insan sanki çok rahat. Sizi kaybetmek istemediğini görüyorum ama yine de geldiği zaman da belirsizlik yaşattığını da görüyorum. Demek ki sizde bir net bir duruş olacak. Bu insan iyice anlayacak ki sizinle bu şekilde olamayacağını ve kendini düzeltip e, ciddiyete gidenler de olacak. Çünkü arkadaşlar burada ben gördüğüm şu ki sevgi var, karşılıklı sevgi var. Ve bir şeyler yaşandıkça, emek verdikçe, birbirinizi kırdıkça sanki tamamlanma da ondan sonra olacakmış gibi hissediyorum. Yani e, hiç ummadık şeyler yaşayabilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizi şaşırtabilir. Artık olmaz dediğiniz anda, umudunuzu kestiğiniz anda bu insanla bir şeyler daha düzene girebilir. Arkadaşlar böyle hissettim. Bana gözükenler bunlardı ama büyük hatalarda gerçekten e, bir ah almış bu insan. Hani büyük hata yapanlar için söylüyorum, karşı taraftan haksızlığa uğradıysanız e, bu insanın mutsuzluğunu duyacaksınız. Ya da e, gerçekten mutsuz olduğunu bilin, daha da mutsuz olacak. Çünkü burada size karşı yaptığı haksızlıkta e, hatalıymış.
Ve bunu bilerek yapmış, sizi üzmüş ve bunun ağırlığını hep çekecek, bunun yükünü hep taşıyacak gözüküyor ve vicdanen, vicdanen rahat olamayacak bu insan. Bunu da bilin istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere ve bana derseniz ki abla şuna da çek, hani beni yönlendirin bu konuda. Ne tarz video çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.